Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli takipçiler, kitabımız Kur'an-ı Kerim'den Ali İmran Suresi 102. ayeti kerimeden okumaya çalışacağız, başlayacağız Allah'ın izniyle. Allah Celle Celaluhu emrettiği üzere okumayı, anlamayı, iman edip, amel edip yaşamayı cümle ümmeti Muhammed'e ve bizlere de nasip etsin inşallah. Tekrar, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kimseler, ittekullâhe, Allah'a takvalı olun. Allah'ın emri üzere yaşayın. Hakka, hak gerçek olarak tukatihi, ona takvalı olun. Takva, Allah'ın emrettiği üzere emrettiklerini yapmak, yasaklarını terk etmek demektir. Bunu her zaman açıklıyoruz. Ve la temutunne, ölmeyin, kesinlikle ölmeyin. İlla, ancak ölün ve entüm müslimun, tam teslim olarak, tam bir teslimiyet göstermiş olarak ölün. Allah bizden bunu istiyor ve böyle emrediyor. Demek ki ölmeyin. İlla ancak ölün, Müslüman olarak ölün. Müslüman olanlar kurtulacak. Müslüman olmayanlar, Allah'a gönülden teslim olmayanlar, Allah'ın emrettiği gibi iman etmeyenler kurtulması mümkün değil. Hem bu dünyada hem ahirette. Bismillah. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Demek ki bakın arkadaşlar, Müslüman olarak ölmenin yolu budur. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Toptan Allah'ın ipine sarılın.
Ha, nasıl? Allah bu kitapta neyi emrettiyse onu yapın, neyi yasakladıysa onu terk edin demektir bu. Yani işime geldiği gibi yaparım, işime geldiğimi yapmam. Öyle bir şey yok. Canın istese de istemese de, hoşuna gitse de gitmese de Allah'ın emrini yapmak, yasaklarından kaçmaktır. Hablullahil metin. Allah'ın ipi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'e uymak ve Kur'an-ı Kerim'e sarılmak. Allah neyi emrettiyse onu yapmakla olur, neyi yasakladıysa onu terk etmekle olur. İşte Allah'ın emri bu. Vatesimu, bağlanın, sarılın, tutunun. Bihablillahi cemiyen. Allah'ın ipine toptan, bölük pörçük derler. Parça parça değil. Ve la teferragu. Ayrılığa düşmeyin. Şucu bucu olmayın. Ben Müslümanım deyin. Şu anda hele hele kadınlar arasında, erkekler arasında da kime varıyorsan kime bağlısın? Kardeşim, işte Allah'ın yasası. Diğer ayetlerde vatesim billah der. Allah'a bağlanın. Ü'budullâhe, ibadet Allah'a yapılır. Ancak Allah'a bağlanılır. Burada da toptan Allah'ın ipine sarılın, Allah'ın ipine yapışın, Allah'ın ipine bağlanın demek. İp işte Allah'ın Kur'an-ı Kerim'idir. Allah'ın ilahi yasasıdır. Hablullahil metin. Allah'ın katından insanlara indirdiği kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'e toptan sarılın. O 1400 yıl evvel gelmiş, bu zamanda yaşanmaz diyenler de gitti orada. Şimdi ateşi bol olsun. Başörtülü okuyacak olanlar Suudi Arabistan'a gitsin diyenler de şimdi orada. Rabbinin huzurunda. Olanak, olasılık diye diye bu kelime manalarını değiştirenler de orada. Hatta sormuşlar. Tamamen dil erozyonu yaparken gitmişler İnönü'ye sormuşlar. Ya bir şey var Kur'an-ı Kerim'de. Bir şey, şeyin bir şey var. Bunu ne diye çevirelim? Bir şey yapın demiş. Ya senin dediğin de Arapça. Bunlar bitmiş, bitik insanlardır bunlar. Bitik. Geçen gün bir tanesini gördüm sosyal medyada. Hain oğlu hain Kur'an-ı Kerim'i eline almış, bir de hakaret ediyor. Bunun sayfası yok. Sayfası numarası bile yok diye hain oğlu hain. Bu kadar hainleşmiş, zalimleşmiş. Bir de diyor ki her defasında bir sayfasını yırtacağım diyor. Bunlar esfeli safilin, belhum edal, hayvandan daha aşağılık Varlıklardır, kişilerdir, şahsiyetlerdir. Artık kelime bulamıyorum söyleyecek. Yahu sen bir yaratıksın. Seni yaratan var. Efela tâgilun. Hala akletmez misiniz? Diyor Allah Celle Celaluhu. Evet, ve la teferraku. Ayrılığa düşmeyin. Ve zukuru nimetallahi aleyküm. Sizin üzerinizdeki Allah'ın nimetini hatırlayın. Ya sana Allah göz vermiş, kulak vermiş, akıl vermiş. Daha hangi bir nimetini sayacaksın? Saymakla bitiremezsiniz. Allah'ın nimetlerini saymakla bitiremezsiniz. Saymaya kalksanız sayamazsınız. İz kuntum âdâen. Siz birbirinize düşman idiniz. Siz düşman idiniz. Feellefe beyne kulubikum. Sizin kalplerinizi birbirine birleştirdi. Sevinç verdi. Sizin kalplerinizi ellefe birleştirdi. Fesbahtum bi nimetihi ihvanen. Onun nimeti sayesinde, Allah'ın nimeti ile kardeşler oldunuz siz. Siz kardeş oldunuz. Evet, öyle değil mi? O cahiliye döneminde güçlü mazlumu eziyordu. Hatta öyle ki kendi kız çocuğunu diri diri toprağa gömüyordu. Ve kafileler birbirine devamlı düşman idi. Ama İslam, İslam her yanım gülistan diyor ya şair. İşte İslam gelince ne oldu? Herkes kardeş oldu. Hatta öyle ileri geçti ki ana baba bir kardeşliğinden din kardeşliği daha ileri, daha öne geçti. Ve kuntum ala şefa hufratin minen nari. Ateşten bir çukurun kenarında idiniz siz. Yani Allahu Ekber. Hazreti Ömer radıyallahu anhu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun, seni çok seviyorum diyor. Olmadı ya Ömer. İmanın kemale ermedi ya Ömer. Ömer diyor ki malım, evladım, iyalim Hepsinden seni daha çok fazla seviyorum ya Resulallah diyor. Allah Resulü buyuruyor ki imanın kemale ermedi ya Ömer. İnsanın bittim dediği bir an vardır. Ömer bitti. Bittim diyor. Başka neyi var? Neyi verecek? Ben bu hadisi şerif okuduğum zaman anlamakta o kadar çok zorlandım ki. Artık Allah Resulü diyor ki canından da fazla sevmedikçe ya Ömer diyor. Canından da fazla sevmedikçe imanın kemale ermedi ya Ömer diyor. Ömer hemen seni canımdan da fazla seviyorum ya Resulallah deyince işte şimdi imanın kemale erdi ya Ömer buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Allah Allah bu küçük aciz aklımla dedim ki ya Allah Allah, işte insan böyle canını da verdikten sonra ne olacak, nasıl olacak bu sevgi filan diye düşündüm acizane. Ama öyle ki bu olay Hazreti Ömer biz ölümle cehennem ateşinin çukurunun kenarında yaşayan bir topluluktuk. Cehenneme odun olacak bir topluluktuk biz. Ama ey Allah'ın Resulü sen bize İslam'ı getirdin. Sen bizi İslam'la şereflendirdin. Bizi o cehennem çukurundan kurtulmamıza vesile oldun. Yani ben ölü bir hayat yaşarken canlı bir hayata geçmeme vesile oldun demektir bunun anlamı. İşte canından da fazla sevmedikçe diyor ya. İşte siz bakın Allah buyuruyor ki siz düşman idiniz birbirinize ama feellefe beyne kulubiküm sizin kalplerinizi birleştirdi. Feasbahtum bi nimetihi ihvanen Allah'ın nimetiyle siz kardeşler oldunuz. Bu Kur'an en büyük nimettir ha. İşte en büyük nimet Kur'an'dır. Kur'an sayesinde biz kardeş olduk. Ve kuntum ala şefa hufratin minen nari. Ateşten bir çukurun kenarında idiniz siz. Siz idiniz. Fe enqadekum minha. Sizi o ateşten kurtardı. O nimet, o Allah sizi o ateş çukurundan kurtardı. Eha fe en gade kurtardı. Küm sizi minha o ateşten. Kedalike işte böyle yübeyyinullahu leküm ayatihi. Size Allah ayetlerini açıklıyor. Bu ayetleri okuduğum zaman tüylerim diken diken oluyor. Yıllardır bu toplumu siz Kur'an'ı anlayamazsınız diye Kur'an'ı anlamaktan uzaklaştırdılar.
Ne hale getirdiler? Sadece Kur'an'dan sevap beklemek, sadece sevap için ezberlemek, sevap için okumak. Ya elbette Kur'an'ın bir harfine 10 sevap diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sakın ters anlaşılmasın. Kur'an'a saygı duymak en büyük şeref. Kur'an'dan 3 harf okudun 30 sevap. Elif, la, mim dedin 30 sevap. Ama Kur'an-ı Kerim bize kanun olarak gönderildi Allah katından. Yaşam tarzı olarak. İşte Allah diyor ki bak, Allah size ayetlerini açıklıyor böylece. Kur'an'ı Allah açıklıyor bize. Kur'an'ın açıklanmaya ihtiyacı yok. Bizim Kur'an-ı Kerim'i anlayıp onunla yaşamak mecburiyetimiz var. O zaman dünyada da huzura ereceğiz, kurtuluşa ereceğiz. Korkudan emin olacağız. Ahirette de kurtuluşa erenlerden olacağız. Yoksa başka yol yok. Yol budur, yol budur. Bilmiyorum varsa başka bir yol diyor ya şair. Onun için işte Allah size ayetlerini açıklıyor böylece. لَعَلَّكُمْ tehtedun. Ta ki siz doğru yolu bulasınız, doğru yolda olasınız diye.
Yukarısı.
Vel tekün minküm ümmetün. Sizden bir ümmet, bir topluluk olsun. Bir topluluk bulunsun. Yed'ûne ilel hayri. Hayra çağıran, hayra çağıran bir topluluk bulunsun. Ve ye'murûne bil marufi. İyiliği emreden bir topluluk bulunsun. Ve yenhevne anil münkeri. Kötülükten nehyeden de bir topluluk bulunsun. Allah ayeti kerimede bize emreder. Savaşa çıktığınız zaman topluca veyahut da bir kısmınız çıksın, bir kısmınız kalsın. Onlar ilim tahsil etsinler. O ilim tahsil edenler savaştan dönen kimseleri eğitsinler. Onları huzura ermeleri için onlara dini anlatsınlar. Demek ki ilahi yasa böyledir. İşte bak, topluluk bulunsun. Ama şimdi bu toplumda var mı bunun bir tanesi kalmış mı? Bence çok nadir. Herkes ya düşmüş bir maddenin peşine, bir ideoloji peşine bu Kur'an'ı okuyor, anlıyor, güya anlatıyor ama sırf bir ideoloji uğruna. Bir ideolojisi var, o menfaati uğruna. Bunu da Allah asla kabul etmez. Buna Allah asla değer vermez.
Onun için Kur'an'ı biz Allah'ın emri olarak, Allah'ın kanunu olarak okuyacağız, öğreneceğiz ve yaşamak için çalışacağız. Ve ulaike, işte bunlar var ya, hümül müflihun, felaha, kurtuluşa erecek olanlar onlardır. Felaha erecek olanların ta kendisi onlardır. Kim? İyiliği emreden, kötülüğü nehyeden topluluk. Evet, sizden öyle bir topluluk bulunsun ki hayra çağıran ve iyiliği emreden ve kötülükten de nehyeden bir topluluk bulunsun. Ancak onlar felaha erecekler. Felaha erenlerin ta kendisidir onlar. Ve la tekunu, olmasın. Kellezine teferraku ve ihtelefu min ba'di ma ca'ehumul beyinat. Ve la tekunu, siz olmayın. Kellezine teferraku, ayrılığa düşen kimseler gibi olmayın. Ve ihtelefu min ba'di ma ca'ehumul beyinat. Beyineler, apaçık belgeler kendilerine geldikten sonra ihtilaf eden, ayrılığa düşen kimseler gibi olmayın. Yok bence böyle, sence şöyle, bu zamanda böyle olur mu, şu zamanda şöyle olur mu diyen toplum gibi olmayın. Allah'ın hükmü kıyamete kadar geçerlidir. Son kitap Kur'an-ı Kerim. Allah Kur'an-ı Kerim'de neyi emrettiyse yapmak, neyi yasakladıysa onu terk etmek mecburiyetindeyiz. Bazıları o zamandı o, peygamberdi o diye suçu başkasına atanlar var. Allah her kavmin içinden peygamberini seçer, her kavmin diline göre vahiy indiririz diyor. Ha, biz de ırkımız farklı farklı olabilir. Arap, Acem, Kürt, Türk ama Müslümanın dini birdir. Müslümanda ırk ayrımı yoktur. Allah onları ancak tanınasınız diye yarattık buyurur Kur'an'da. Biriniz birinize üstünlüğünüz yoktur. Üstünlük ancak takvadadır buyurur Allah Celle Celaluhu. Bizim dinimiz İslam. İslam bizim dinimizin anayasası, yani kanunu, kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Biz bu kitaba göre iman edip, amel edip yaşadığımız zaman biz Müslümanız demektir. Yoksa Allah korusun kafamıza göre birazına inanıp birazını terk edersek müşriklerden oluruz. Müşrik. Müşrik Allah'a eş koşan demektir. Hem Allah'a inanır hem Allah'a ibadet eder ama ibadet ederken Aracılar icat eder, kurtarıcılar icat eder. O müşriktir. Olmayın. Evet. Ve ülaike lehum azabun azim. İşte bunlar var ya, yani ihtilaf eden, ayrılığa düşen kimseler var ya, ülaike işte bunlar. Lehum onlara vardır. Azabun azimun, büyük bir azap vardır onlara. Elbette onlara büyük bir azap vardır. Yeme o gün, yani kıyamet günü, hesap günü. Tebyettu vucuhun, yüzler vardır bembeyaz. O kıyamet gününde yüzler vardır bembeyaz. Parıl parıl parlar. Ve tesvettü vucuhun, yüzler vardır simsiyah. Aman Allah'ım. Femmellezîne vettet vucuhuhum, yüzleri simsiyah olan kimselere gelince ekefertüm ba'de imanüküm, İmandan sonra siz küfrettiniz. Yani Allah'ın ayetlerini örttünüz. Örten kimseler. Fedûkul azâbe. Öyleyse azabı tadın. Allah'ın ayetlerini örttünüz. Allah'ın yasasını örttünüz. Yani nasıl örttü adam? Yok ya bence öyle değil, sence şöyle değil diyerekten, bu zamanda bu olmaz, bu zamanda bu yaşanmaz diyerek. Örnek, ya Allah nikah düşen bir erkekle nikah düşen bir kadın bir arada oturamaz, duramaz, çalışamaz buyuruyor. Yok ya biz kardeş gibiyiz diyor adam şimdi. Benim kalbim temiz diyor. İşte bu adam örttü Allah'ın emrini, yasasını. Veyahut da Allah tesettürü emretmiş. İnce ve dar elbise giymeyin. Yürürken ayaklarınızı yere sert vurmayın diyor. Kim bunun tersini yapıyorsa Allah'ın emrini örtmüştür. Faiz, içki, kumar, zina, bütün yasaklar neyse Allah haram kılmış. Yok canım bu zamanda onsuz olur mu diyorsa bir adam örtmüş demektir. İşte kafir. Biz Sibirya'da aramayalım kafiri. Evvela kendimizde bir muhazene edelim. Yani teraziye koyup tartalım. Bu amellerden hangisi var, hangisi yok. Yanlışları terk edeceğiz, doğruları yapacağız. İşte örtmeleri sebebiyle fedûkul azâbe, azabı tadın. Bima kuntum tekfurun. Siz örtenlerden olduğunuz şey sebebiyle, örttüğünüz, örtenlerden olduğunuz sebebiyle.
Ve emmellezîne ebyattat vucuhuhum. Yüzleri bembeyaz olan kimselere gelince ve fe fi rahmetillahi. Onlar Allah'ın rahmetinin içindedirler. Allah'ın koruması, rahmeti içindedirler. Hüm fiha halidun. Onlar o rahmetin içinde ebedidirler. Kalıcıdırlar. Tilke ayatullahi. İşte bu Allah'ın emri, yasası, ayetleridir. Allah'ın ayetleridir. Netluha aleyke bil hakkı. Sana hakkı, hak olarak o ayetleri anlatıyoruz, açıklıyoruz, okuyoruz, tilavet ediyoruz diyor Allah. Açıklıyoruz, anlatıyoruz, okuyoruz size ayetleri. Hak olarak sana o ayetleri anlatıyoruz, açıklıyoruz, okuyoruz. Ve mallahu, Allah yuridu, istemez, zulmen bir zulüm istemez. Lil alemin, alemler için, alemlere Allah zulüm istemez. Güle güle Ahmet Efendi. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ardı. Göklerin içindeki şeyler Allah'a aittir. Ve ma fil ardı, yerin içindeki şeyler Allah'a aittir. Ya bu gökler ve yerler kim için yaratıldı? Allah için. Allah insanlar için yarattık diyor. Ve içindeki şeyler de Allah'a ait. Yerin içindeki, göklerin içindeki semavat 7 kat diyor Allah. Gökler içindeki şeyler de Allah'a ait. Peki ey insanoğlu, sen de Allah'a aitsin. O zaman sen ne hakla, ne selahiyetle ahkam kesiyorsun, kendi kafana göre icatlar çıkarıyorsun. Sana ne oluyor ki? Efela taqilun, hala akıl etmez misiniz diyor Allah. Ve ilallahi turcaul umur. İşlerin dönüşü Allah'adır. Bu dünyada yapılan her şey dönüşü Allah'a. Orada varacağız. Orada o hesapla karşılaşacağız. Yaptığımız zerre kadar hayrın karşılığını, yaptığımız zerre kadar şerrin karşılığını göreceğiz. Maliki yevmiddin. O din günü, yani o yapılan yaşantının hesaba çekildiği gün, orada zerre kadar hayrın, zerre kadar şerrin karşılığını mutlaka göreceğiz. Sadakallahul azim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.